Kazanılmış haklar geri alınır mı?
Şu an sadece kaybedilmeyecek tek bir hak var, o da vatandaşlık. Diyelim ki sizin dokümantasyonunuzda, örnek veriyorum, dokümantasyonunuzda bir hata tespit ettiler. Diyelim ki dokümantasyonunuzun bu kimliğiniz olabilir, verdiğiniz kanıtlar olabilir, doğru olmadığına karar verdiler. Kalıcı oturumunuz varsa, geçici oturumunuz var, oturumları iptal edip size deport verebilirler. Ama vatandaş olduğunuz zaman artık bunun sonucu, en azından şu an için, şu an geçerli kanunlardan bahsediyorum. Bunun sonucu cezai yaptırımı vardır yani. Deporttansa para cezası ya da hapis gibi durumlar vardır.
Yani o zaman şunu net söyleyelim. Her şeyi arkadaşlar doğrusunu söylemek lazım. Neyi söylemek lazım?
Tabii ki.
Çünkü geriye doğru araştırmalar yapıldığı zaman sizin ne kadar bir hakkınız da varsa hepsi elinizden alınır veya cezai yaptırıma uğrarsınız. Asla oturum alacağım diye yanlış bilgi, eksik bilgi vermeyin. Her zaman neyse onu söylemekte fayda var.